Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Modlu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde artık işleri biraz daha ciddileştiriyoruz. Lan ne yapıyorsun? Normal hayvan yok, normal hayvan yok. Mümkünse abi uçan bir şey istiyorum. Ama şartlı değil. Teknik olarak şart da yani ağırlıklı olarak <laughs> uçan hayvan lazım. Malzeme toplayan hayvan lazım. İsim vermek yok. Hayırlısı diyelim. Şeyin Parados'un crossbow'unu açtım. Malzemesi olması lazım. Parados crossbow 50 üstünde yapılıyor zaten. Değil mi? Yes. Şundan bir tane bir yapıştıralım. Onun dışında yine Parados'un arrow'ları 5000 damage sözde varmış. Kitin keratin ne kadar çıkar emin değilim. Şuradan şöyle bir zorlayalım bakalım. Ne diyorsun ya? Aa, olanı da harcadım değil mi ben burada? Zaten yoktu ki, ne kadar vardı. Bu ne lan? Fıy. Hacılar sizde yok mu ya kitin keratin falan filan çart çurt. Lan şey bile var be. Maşallah. Şöyle bir ortalığı bir toparlayayım. Deli gibi deri de çıkmış. Sende ne var hacı? Hoş ağır mı ama. Var abi burada biraz. Bir saniye. Arrow özellikle yok, kitin veya keratin fark etmiyor. Hiç çekmiyorsun. Ha, narkotik yok. Pardon, sorry, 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 benim hatam. Ben kitin keratinden sıkıntı çıkıyor zannettim. Narkotik yokmuş. Narkotik kaç tane çıkabiliyorsun? Çürük etim yok. Halledilir, tamamdır. Onu da nerede o? Spoil. İki tane var. Benim eklediğim mod bu. Müzik çalan bu ne bilmiyorum da. 15 tane çimento harcı çıkmaz abi. Bu ucuz. Bundan yapalım ya. Tı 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 diye müzikle. Neredesin? Buradasın. Şundan bir tane yapıştır. İçine de eti atarız. Kaldıracağım. İlk fırsatta kaldıracağım. Bu beni darlar çünkü. Buyur şundan. Şöyle bir çiğ et desek. Oha. Ver babacım. Çürüt. Hatırladınız müziği. Telif yoktu ama en son kontrol ettiğimde yanlış hatırlamıyorsam. Tamamdır. Bununla birlikte çürük eti halletmiş olacağız. Onunla birlikte narkoyu halledeceğiz. Onunla birlikte bayıltıcı oklarımızı alacağız. Ne kadar torpa veriyor birlikte deneyeceğiz. Ama artık hani ayağını bağlayayım da şununla uçan hayvana ya mümkün. Hala mümkün. İmkansız değil ama narkoları bırakayım ben etrafı dolaşayım ya. Aa, şey de yapabiliriz aslında. Dur bir dakika. Teleport. Bir dakika lan. Teleportu ekledim.
Modda teleport yok mu? Yok. Omnitool'a. Mayday mayday. Ufak bir sıkıntımız olabilir. Neyse, bir dahaki bölüm hallederim onu ya. Teleportumuz olsaydı fena olmazdı. Ya ben göremiyorum ya da harbiden eklemedim. Eklesem ama teleport yazardı ya. Yok. Sağlık olsun. Etrafı ufak bir turladım. Şu bataklığa girmeden abi kenarda şuralarda bir iki bir şey var da levelleri genellikle düşüktü. Bir tane var sağlam level de. Genellikle düşük. Onun dışında şurada asıl bir tane Bronto var ya. İkidir hep gözüme çarpıyor. 50 level. Fire veya Noctic emin değilim. Sonuç olarak şurada bir iki item'ımız var. Bilmiyorum. Eğer bir şeylere çıkar ya. Bir de böyle bir şey geldi. Bu ne ya? Etrafta dolanırken etrafında bir şeyler ölünce bana item geliyor abi. O da bir ilginç yani. Allah bereket versin. De bu ne bilmiyorum. En ufak fikrim yok. When consumed, this will remove all torpor and refill your health to a maximum. If used from the hotbar, apply this to your dino as well. Oh. Hotbar'dan kullandığın zaman hayvanına da etki ediyormuş. Maşallah lan. Olur. Onun dışında bir iki bir şeyimiz var burada da. Neyse ya. Ne kadar oldu? 61. Allah bereket versin. Arrow diyelim. Artık kaç tane yardıra... La hadi be oğlum. Eksik olan ne? Narkoların hepsini harcadım. Narkoların hepsini harcadım. Benim hatam. Bir şey açtım da geldi galiba. Emin değilim. Şeyim var mı? Kitin ne kadar var? 39 tane. Bir dakika, keratin. Oo, keratin var. Keratin var. E tamam o zaman tek şeyim orakla şuradan biraz ot toparlayacağım. Sıkıntı yok. Ondan sonra da ilk muhtemelen Bronto'ya yürüyeceğim. Hem ne kadar torpor veriyor. Aha. Upgrade Station'ı göstermeyi unuttum. Pardon bir saniye. O arada Upgrade Station'da yaptım. 10 tane düz metal istiyordu zaten. Yapılmamış metal. Şuradaki taştan hemen aldım. Onu da yaptım. Arkasındaki kitaplığını da koydum. Oğlum maşallah iyi narko veriyor ha. Şuraya bakar mısın? Bilmiyorum da hiç Bronto ile uğraşmasa mıydık ya? Vallahi billahi Bronto ile. Kapat abi kapat. Yeter 1600 tane. Şuraya koydum. Arkası da var. Yanı da var. Hepsi var. Bir dakika. Ne yapacaktım ben? Upgrade. Heh. Şunu upgrade etmek için ne gerekiyor bana? Metal odun lif. Yani lif odun hiçbir şey değil de metal bir tık bir şey. Acaba nasıl bir upgrade olur? İlk başta şu arrow'ları bir yap da. Kaç tane lazımsa işte. Taşa geçiyorsun.
Harbi taşak mı geçiyor? Oo, benim işim varmış burada. Tamam, sen şunu yapa dur. Ne kadarsa işte. Geçmiş olsun. Ben biraz daha narko toplarım o arada. Ne kadar metalim var? Bana bir posta metal de gerekecek büyük ihtimalle. İki upgrade yapabilirim gibime geliyor. Sanki gibin gibi. Buyur Leaf. Odun çekebiliyor muyuz? Odun. Lan normal odun işte ya. Büyük depolama kutusunda 1000 tane var. Buyur. O zaman babacığım şunu bir upgrade 161. Bir tane daha 201. Allah canını almaya. Neyse iki katı veriyor. E kaç veriyor bir görelim ya. 6 tane var elimizde. Merak ettim. O arada tabii benim biraz daha narko toplamam. Demek ki narko lazım. Deli gibi de narkotik basmam lazım. Guardian'lar falan da pişmiş et. Ya normal ette falan alınıyor. Pişmiş et ne alakaysa artık. Şu da alınıyor. Noctis, Noctis. Allah. Bak bu alınmıyor mesela Charlie. Charlie'ye bulaşma. Tamam Osman abi yapacağız onu zaten. Evet. O fix. Bayağı bizim markamız gibi oldu. 35K torporu var. Çaktım lan. 2.5K. Oğlum bu biraz hızlı mı? Oy, öldük mü? Muhtemelen. Adam köpek gibi koşuyor. Öldüm oğlum ben. Tek atacak. <laughs> Iska ne haber? Birinci ıska. Zaten 6 tane var oğlum. Tanesi 2.5K torpa veriyor. Hocam ben öğrendim be. Vallahi öğrendim. Ha saldın beni. Ulan adamsın, staminan bitmişti tamam. Yok bitmiş. E bir dakika ya. Yalnız torpor da kalıyor ya köpek gibi. E buna yani 4, 8, 10 tane daha ok lazım. Elimde 2 tane var. 10 ok daha ki hadi biraz da düştü diyelim. 12 diyelim ona. Her biri 20 tane götürüyor. Çok götürüyorsun be namussuz. Ya herif kaç vurur acaba bana ya? Dayanamayacağım yani. 8 tane yaptım. Harbi dayanamayacağım. Şunlar bu kadarına ihtiyacım yok benim ya. O kadarına da ihtiyacım yok da. Şimdi ayağını bağlayabilirim. Ya o koşma action. Yanına gidebilir miyim? O var. Yanına yaklaşmaya çalışıyorum. Vallahi vurdu. Oo, ayak kırılması veriyor bir de. Oğlum hiç ekstra torpor vermiyor musun ya?
Mızrağı atacağım baba bu arada. Planım o. Plan ne diye merak ediyorsanız. Çözül bakayım. Hoş 30 saniye daha var herhalde ya. Veyahut da şöyle yapayım. O da olur. <laughs> Planım buydu. Değildi de işte. Buydu diyelim. Bunun olacaksın sen şimdi değil mi? Yes. Acıktın mı sen? Torpor aktif 15 ne? Ne yaptım ki, ne torpor aktif? Mızrak herhalde ekstra mı veriyor? Ha bu arada Noctic Bronto bakalım şimdi neymiş o. Nok. Server'ı patlatabilir. Server derken single'da oynuyorum ama bilgisayarım çakabilir bunun sayesinde. Kırbaç. Ha bir dakika yazabiliyorduk ya. Kırbaç kuyruk. Tamam teşekkürler. Ben mi göremiyorum oğlum? Nerede bu Noctic Bronto? Noctic Bronto değil mi ya? Muhtemelen. Saddle Mantis, Tape Jar. Oy bunu yapmayacağım herhalde değil mi ya? Noctis. Yo var var tamam. İki tane Flaming Soul. Gel bakayım ustam. Gel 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 gel. Köpek gibi de geliyor maşallah. İki tane flame orada var mı şimdi hatırlamıyorum. Olursa fena olmaz ama galiba şeye mi harcadık? Neye harcadık? Flame? <laughs> Adamsın. Tamam. Dur lan dur. Evin içine gireceksin. Yavaş camış. Buradan mı yapıyoruz? Neredesin? Neredesin? Yes. Buyur babacığım. Yapıştır. De upgrade diyemeyiz abi işte. Yani ileride köpek gibi bunlardan olursa belki. Ama şu anda upgrade. Yalnız Nocti'ye niye istedin ki? Noctis bir şey istemiyordu ya. Ben karıştırıyorum galiba sıralamasını. Belki de. Tamam en azından bir tık malzeme halledebileceğim. Kırbaç kuyruğun 50k health'i var abi. Bir veriyorsun öyle çok da olmuyor. Demiş de öyle çok gelmiyor. Hayırlısı. Tamam sakin ol. Hadi bakayım. İnşallah malzeme toplayacaksın sen. Toplamama ihtimali var. Topluyor topluyor. Burada bile bu kadar çıkartıyorsa. Ki doğru düzgün bir şey yok çevrede. Sağ tuşu bir şey yapıyor mu? Niye? Ot yokken mi aldı? C'si yok, X'i yok, C yok. Ne vuracağım bakayım şuna bir tane tokatla. İlk başta mouse sol tuş. 3K. Burada fare var galiba aynen. Kaç health'in var senin? Sağ tuş. O da 3. Malzeme mi fazla veriyor anlamadım ki ya. Sağ tuşun esprisi ne abi? Sağ tuşa basıyorum. O da sola yani.
I don't understand. Harbiden zero. Bir nada. Olay ne ya? Damage'e asılalım desek. Biraz health de olsa fena olmazdı aslında. Armor da az da yani uçan bir şey geldi mi bunu ne kadar hız verirsen ver kaçıramayacağım. Ne kadar health verirsen ver yani ölecek. Onun için işi hızlı halletmesi açısına böyle yardırayım dedim de yalnız etrafta da hiç ot yok mu ya burada? Dur bakayım biraz farmlayayım şununla. Şurada Charlie duruyor. 20k health'i var. Bizimki şu anda vurduğu hasar 5k. Ya teknik olarak Charlie'ye 4 defa vurursam Charlie'nin ölmesi lazım ama hala tırsıyorum niyeyse. 1k yapacağım hızını. Dur bakayım şansımı deneyeceğim lan. Biraz topladım ya narko şimdilik yeter o kadar. 4K narko Allah bereket versin. Denersem içimde kalır. 5000. İşin güzel tarafı yanıma yanaşamıyor. Görüyor musun? Veyahut çok da slow yedi yalnız. Niye o kadar slow yedi? Ha, bunun şeyi var. Kaybetme muhabbeti var. O ne? Aşağıda bir şey var. <laughs> Frozen. Bir dakika. Sen nesin hocam? Şurada bir şey vardı şimdi. Ha şu. Otermus Prime. Kaç torpor? Bakayım. Bana bir şey olursa bizimki hayatımı kurtarır. Bana bir şey olursa mındar olursun ha. Yalnız bu 4.5K neredeyse torpor veriyor la. Hepsi balık eti. Allah canını almaya. Şurada bir yerde biraz balık olacak. Aşağı Allah. Dalga geçiyorsun ya. Nasıl ya? İlla öleceğiz abi. Benim eşekliğim. Ama ne bileyim o kadar da böyle. Çok da güzel kaymalık. Ulan arkadaş. Balık öldürecek doğru düzgün bir şeyimiz yok ya. Köpek balığı ne olur vurma. Elimdeki düşecek. Vurma. Vur. Aha. Aha vurmadı. <laughs> De ben nereden çıkacağım? <laughs> Ulan ya. Şu kazmayla alayım daha iyi ya. 63 tane yeter herhalde. Burası da katliam yeri. Al işte. Indominus'tan sonra böyle. Oldu mu? Hepsi ölü. Geçen baygın diye onun şeyini yapıyorlardı. Ne bu? Afiyet olsun. Oha hemen de kalktı lan. Senin olayın ne acaba? İşte binme minme yok yani. Omzuna alıyorsun. Baf maf. <laughs> Yalnız set. Oha kafalı var lan piçin. Nasıl ya? Herhangi bir şey gözükmüyor. Kafa ekstra takabiliyorsun.
Ya dalga geçiyorsun. <laughs> Kendi kafalığı var da. Üstüne bir kafalık da. 2K. Oha, yalnız nasıl bir armor oldu bunda yani. Farkında mısınız? 2000 ve kırılmayana. Harbiden Osman abilerden alsam aynı şey ona da olacak. 2000 armor ve kırılmıyor. Benim kesin ondan almam şart. Health. Of, health de iyi geliyor. Ne yaptın? Piç. Yalnız full de kırmızı, bu neymiş? Nasıl bir rüküşüz biz? Hızım nasıl? Roket atak ayrım. Ya bin yapması biraz zaman alacak galiba ya. Ay, iyidir şu anlık. Yani gitmez diyordum o kadar. Gidiyor. Bakar mısın? Roket gibi. Ulan uçan hayvan alacaktım ben ya sözde. Ama benim işte biraz daha çalışmam gerekiyormuş baba. Yani bir tane şey 20 tane narkotik istiyor. Bu sıkıntı. Oğlum her seferinde canım yanıyor bir. Tek şey falan olsa fena olmazdı ya. Yalnız bayağı bir... Oha, bayağı ağaç... Ağırım. Ben oradan çekerim. Başka türlü olmaz. Bas basabildiğin kadar bayağı bir AFK bırakmam gerekecek benim. Veyahut şeye geçeyim. De bu evde geçmek istemiyorum ya. Çürük et. Hallederiz. Galiba çürük et yani. Çürük eti de basarım ben. Buyur. Açık bıraksam acaba beni yerler mi? Yerler büyük ihtimalle ya. Yalnız buyurun. Etrafta gezinirken kestiklerimle hatta bütün kürelerimi şunun içine koyayım. Ne de olsa burada kullanacak. 6 tane Parados Soul. İyi. 2 tane Wicked'a bir tane binebiliriz. Frozen'a bir tane binebiliriz. O zaman şunu garanti şey ettirelim ya. Şu anda etrafa yine bir bakayım da. Bugüne yetiştirebileceğimi hiç düşünmüyorum. Şey yapalım. Yani sağlam ben bir kasayım. Hatta mümkünse şunun... Yalnız ben zaten bu kadar şey veriyordum galiba. Torpor veriyordum. Bunun damage'ı bir boka yaramıyor olabilir ha. %200 yaptım damage'ını. Onu da bir denemek istiyorum abi hızlıca. Çünkü 2K torpor verdiğini hatırlıyor gibiyim zaten. Gel bakayım. Sen de gel. Şundan kaç tane basabiliyorsan artık diyeceğim de. Şimdi versene şunlardan biraz. Tamam işte bu kadar. Tamam mıyız? Bak şimdi olay. Şimdi şu %200, şu %100. Bakalım harbiden damage'ına göre mi? Çünkü ben hatırlıyorum zaten 2K civarı torpor veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Tabii neyde deneyeceğiz, öyle bir şey var. Şunlarda kaç torpor var? 4400. Aa güzel. Yani teknik olarak şu 4'tekinden bir tane sıktığım zaman ama yan yanalar.
Az yiyebilir. Garanti olmaz. Bak bu mesela yalnız. Neymiş lan? Ama 1000 torporu var. Deme ya. 3K torporu var. %100 olanla şey ettiriyorum. Şeyin yok değil mi herhangi bir? Yok. 2500 fix abi. Fix, değişme yok. Bu ne bu arada? Tek. Yani boşu boşuna upgrade ettik kısacası. Onu parçalasam acaba itemlarının ne kadarını geri alırım? %200 bir boka yaramıyor. Ya şuna da bir şansımı deneyesim var. Yani Frozen 2 tane olması lazım. Hatta 2'den de fazla. Aha. Heh. Sakin. Her şey yolunda. Vallahi bu Spear'ı ben salamayacağım galiba. <laughs> Fazladan 2 tane daha Mortal Pest yaptım. Full basıyorum narko da. Bu çok daha kolay abi. Bağlıyorsun. Ya biraz fazla kolay gibi geldi. Onun için özellikle fazla bir ayağını bağlama olayına falan da girmiyorum. Ayağını bağlamadığım zaman bayağı da ayağını bağla diye çıldıranlar var. Sakin olun abicim. Yani Bronto'yu mesela beni kovalaması falan. Böyle bir heyecan içeren durumlar onlar. Etti değil mi? Yanlış olmasın. Yes. Frozen Owl. Neredesin? Neredesin? Uçan bir şey istiyorum abi artık. Yeter ya. Kıçımın dibinde zaten bu. Baykuş. Bayan kuş. Bilmiyorum dişi mi erkek mi? Ya illa en sonunda mı oldu? Aha iki tane sol. Tamam. Baykuş baykuş. Bayağı baykuş. O geyiği yapmam zorunda kalmadım. Neyse. Hadi gel gidiyoruz. Aha bir tane daha var burada Osman. Oo tim lan bu. Osman tim. İşte özel mama istiyor bak. Parados Burger. Göstereyim hemen size onu da. Parados Burger şu. İstediği 2 tane sol, 50 tane pişmiş et. Parados Potion Chest diye bir şey var. Yani kısacası yapabiliyoruz bunu, onu demeye çalışıyorum. Parados Potion Chest. Nerede ya o? Pike. Göremiyorum. Bulabilirsem inşallah. Parados Potion Chest. Aa, bunda yapılıyor. Yani teknik olarak onlara da yürüyebilirim. Ama asıl bana lazım olan yürüyen şey de diyecektim. Uçan bir şey, malzeme toplayan, aslında ot değildi aklımdaki, daha çok şey gibi bir şeydi.
Enki olabilir. Hatta mamut bile olabilirdi ya. Mantar falan toplamaya da tırsıyorum o şeye girmeye. Hani ne zaman yaklaşsam örümcek köpek gibi bağırıyor maşallah. Onun için pek oraya yanaşasım yok. Ama gel gör ki bildiğim kadarıyla en iyi mantar da şeyde toplanır. Bataklıkta toplanır ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Hani biraz daha sağlam bir hayvanım olup onu kesebilecek bir hayvanım olduktan sonra mı diyorum o tarafa bulaşsam. Maşallah lan bayağı da hızlı namussuz ha. Parados Oval Frozen Shine şu. 150 armoru var. Ver bakayım. Bir tane kaldı Frozen. Ama bunun sayesinde artık etrafta dolaşabildiğim için milleti birbirini kestiği zaman da ben yolumu bulacağım. Yani kısacası sıkıntı yok. Gel bakayım. Senin inşallah bir olayın da vardır yani. Ya dondurman falan zaten var. Dondurma. Ulan az önce arkamdan roket gibi gidiyordun. Neyse sol tuş. Sağ. O neydi? Ha. Tamam o standart zaten. C'si. O da standart. X falan. Yok. Döndüm. Elektrik mi verdi o? Anlamadım. Yalnız selamünaleyküm. 2000 vurması hoş. Buna biraz help lazım ya. 100k. Biraz da hız lazım. 250'si var bunun, 250'si. Şu potları güzel yapmışlar ya. Bak mesela. Health'ini direkt %50 dolduranı göstermemiştim galiba. %25'ini göstermiştim. Bir de full olanı var da. Nasıl olduysa denk gelemedim bir türlü. 250 hız. Abi daha fazla vermeyeyim. 100k health 250 hız yaptım. Şu an damage'e çalışıyorum ki ağırlığı da 2880 hiç fena değil. Bilmiyorum içine malzeme aldığı zaman. O ne lan? Bizimkinden mi? 130 tabii. Göt. Ayıp ama ya. <laughs> Sen dur burada. Merhaba. Ne yaptın müdür? Aa sıçtım. Ne yapacak? Bağladım, bağladım. <laughs> Merhaba. Her türlü bayıltırım herhalde ya. Başka bir şey yemezse beni. Teke de alıyorum. Öbürünü ne yapacağız dersen ölüme terk edebilirim. Lezzetlet. Buyurun. Eğer <laughs> alayım hemen satayım bunu. <laughs> Tam da selamünaleyküm üzerine hemen hemen 70 gelecek. Yok 65, 64 gelecek galiba. 194 kalkması lazım.
Yani bunun kasılmış hali 178. Kas dediğinde çok da kasmadım ama bir şeyler kastım yani. Vazgeçtim vazgeçtim. Ölüme terk etmeyeceğim. Gel benimle. Camışa bak sen nesi kaç levelsin lan o? Taylo 130. Normal. Almıyoruz. B planı. Yani altındakini alırlarsa mezar taşı hayvandaki cesedi alıyor muydu ya? Almıyordu galiba. Ya eğer bir şekilde temin edersek ikinci hayvan olarak durur ya. Ki ederiz muhtemelen. Fena da değil sonuçta böyle. Bak işte bak. Çok var abi burada çok. Bu nedir ya? Allah'ın cezaları. Vallahi dalacağım ha. Daha o kadar vuramıyorum ama. Adamın neredeyse milyon health'i var oğlum. Bu iş yalan. En azından görebilirim ama şu anda mesela. O ne? Hayvanın son hali. 100K. Şu botlardan şuna da kullanayım bir tane. Tırstım. Ya hatta iki tane peş peşe kullanılıyor. Yok. Kullan var. Bak orada değil ama bak görüyor musunuz? Şurada galiba iki tane var zaten kafadan bak. Dolaşalım üstte. Bak bir. iki burada var. Zaman gelecek. Bunlardan arayacağım bulamayacağım. Bahse giriyorum. Yazın bir kenara. Al bak burada bir tane var. Onun için böyle hep peş peşe bağırma olay. Uf, kasıyor lan. Orada zaten bir tane var. Yalnız o kırmızı olanı galiba taş... Of. Asma. Kırmızı olanı galiba taşaklısı. Bu tarafta yoktu. Burası da pek bataklığı andırmıyor. Yani benim o tarafa gitmem lazım. Galiba şuradaki ağaçlar asıl olay. Bağır anam bağır. Sabaha kadar bağır. Mavi olanı elektrik olanı 200K health'i var. Fark eder mi? Biz kaç vuruyoruz ki şu anda? Şuradan geçeyim. İşin kötüsü beni diğer taraflarla da ayırıyor ya. Şu tarafta bayağı bir şey mesela. Allah. Şu tarafta bayağı bir şey var. <laughs> Ne diyorum? Bu yakalar beni yalnız. Yeşil yeşil. Anunnaki'deki şeye benziyor. Poison. Anunnaki de var değil mi ya? Yeşil dragon. Anam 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 ona bulaşma. Şunlar bayağı bayağı sağlam. 180 level. 82. Ulan var ya onun ayağını bağlayabilsem. Arkadan bupçik bupçik. Bupçik de nereden? Geçen de aklıma geldi, saçmaladım. Arkadan arkadan zıppa da zıppa zıppa da zıppa hallederim. Bu ne? Kronos Fire Wyvern saygılar. Kaç level? 25. Kanat sesi duyuyorum. Neyse bizim abinin zenginin malı züğürdün çenesini yoran abi. Bizim abinin şu anki olayı hop çiz. 10K. 5 <laughs> haneye geçtim adam. Asın bayrakları. 5 hane vuruyorum.
Çıktıs çıktıs çıktıs. En azından kesiyorum her şeyi. Bu arada geçen görememiştik bunun. Mr. Quaker Quaker. Ne veriyor derseniz Parados Soul veriyor. Yani bunlardan artık sıkıntı olmadan farmlayabilirim. 16 no pick. Hemen de yere konuyor. Ya şunlara da sulanmayı düşündüm de levelleri çok düşük ya. Bak bu da 20. Kötüler. Hoş 20 level olmasına rağmen 54k health'i var. O da ayrı konu. Staminası falan köpek gibi gidiyor. Baykuş fena değil ya. Nazar değmesin. Bence bu gayet iyidir. Şu anlık işimizi gör etrafta dolaşmaya. İşte mesela iki kişi olsam biri dondurur. Atıyorum herhangi bir şeyi, öbürü de işini bitirir. Buraya kadar mı hocam? Buraya kadar mı? Ayıp vallahi billahi ayıp ya. Neyse çifte kumrular. Dur şöyle bir geleyim de. Bakışa bak. Kafayı da nasıl çeviriyor. Son olarak da çıt çıt çıt. Hoppa. Kafa. Aa, kendime kafalık yapmayı unuttum. Hallederim onu, sıkıntı yok. Bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.